Üçüncü sorumuz aşağıda azot döngüsü görseli verilmiştir. Bununla ilgili olarak yapılan açıklamada hangisi yanlıştır demiş. Bitkiler ve hayvanlar serbest azotu doğrudan kullanamaz. Evet, atmosferdeki şu azotun mutlaka toprağa inmesi lazım. Ondan sonra bitkiler kullanabilir hale geliyor. Evet, bu doğrudur. Doğrudan kullanılmaz. Bitkiler topraktaki azot tuzlarını kökleriyle suyla birlikte alır. Organik besin sentezinde kullanabilir. Bu azotu aldıktan sonra bitkiler özellikle şurada görülebiliyor. Özümleme dediğimiz olayla fotosentez, amino asit, organik baz gibi yapılarda çok rahatlıkla kullanabiliyor. Buna evet diyoruz. Saprofit canlılar kemosentez olayını gerçekleştirerek azot döngüsüne yardımcı olur. Kemosentez olayını gerçekleştiren canlılar ototrof canlılardır. Saprofit canlılar değil. Saprofit canlılar tüketici olan canlılardır. Onun için doğru cevabımız C şıkkıdır. Diğerlerine bakalım. Denitrifikasyon e, topraktaki azot tuzlarının miktarını azalttığı için toprağın verimliliği azaltır. Evet. Özellikle şuradaki nitrat havaya bir şekilde azot, serbest azot olarak veriliyor. Bitkiler de kullanıyor, az, azaltıyor yine azotu ve denitrifikasyon bakterileri de kullanıyor. Onlar da topraktaki yine azotu azaltıyor diyoruz. Bunda evet. Azotlu bileşikler besin zinciri yoluyla diğer tüketicilere geçebilir. Evet. Bitkileri geçmişti zaten, biraz önce göstermiştim. Oradan otçullara geçer. Oradan etçilere rahatlıkla geçiş yapabilir. Herhangi problem yok. Onun için doğru cevabımız C şıkkıdır.